Pembe. Gönlüm sende. Bildin mi?
Hayır efendim, bilemedin. Ee, sadede gel artık.
Gelelim. Gelmem mi? Şimdi bu zarflar ne var biliyor musun? Bizim postaneye fare dadandı. Ama nasıl? Zarf marf her şey kemirmiş namussuzlar. O yüzden bazı mektupların zarflarında ufak sıkıntılar oldu. Onlardan biri de senin memleketten gelen mektup. Anlatabildim mi? Ailenden geliyor zannımca.
Okudun mu?
Yok tövbe okumadım. Başına baktım sadece. Yani kime ait olduğunu anlamak için. Öyle kuru kuru da vermeyeyim deyip bu zarfları getirdim.
Vallahi ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ee, başka?
Başka ne olsun? İyilik, sağlık. Sen nasılsın, işler nasıl? Aa şey, Somer Bey burada mı?
Yok, Somer Bey evde yok.
E Türkan'ı çağır o zaman. Ha Somer Bey ha Türkan fark etmez.
İrfan abi.
Türkan, babanın çok selamı var.
Aleykümselam. Sen de ona söylersin.
Aleykümselam. Ya Türkan, şunu Somer Bey'e iletmemiz lazım.
Ne bu? Kimden gelmiş?
Önemli bir evrak, işle ilgili sanırım. Somer Bey'in asistanı var ya, kızıl kıvırcık saçlı hanımefendi, o yolladı. Uçağa falan yetişecekmiş kendisi. Yalnız Somer Bey'in mutlaka iletilmesi lazımmış. Kendisi öyle söyledi. Çok önemliymiş.
Tamam. Tamam İrfan abi, sağ ol.
Oo.
Hmm. Mesut'a da verseydiniz.
Baba ben indirdim Mesut'a.
Ee, siz hep böyle sus pus oturacak mısınız?
Ne demek o?
E biz bile barıştık dönüşle.
Siz hala küs gibisiniz.
Gibi fazla oldu. Amcam yüzünden böyle oldu değil mi? Şu halinize bakın.
Ne varmış kızım halimizde?
Hiç gülümsemiyorsunuz, mutlu değilsiniz.
Biz çok sıkıldık bu durumdan.
Ee Derya Hanım, siz de birbirinizi yediğinizde biz de sıkılıyoruz. Nasılmış? Hı.
Radyoyu açayım mı? Müzik dinlemek ister misin?
Nasıl istersen.
Senin şu zeytinliğe hala canın sıkkın değil mi?
Yok. İşte biraz sıkıntı var da.
Somer, bugün İrfan abi bu mektubu getirdi. Mine göndermiş. Hani telefonda sana ulaşamamıştı ya, muhakkak arasın demişti.
Aha.
İşle ilgili sanırım. Önemliymiş. Sen araba kullanıyorsun. Açayım ister misin?
Yok yok gerek yok. Ben şimdi iş düşünmek falan istemiyorum.
Ben bir duşa gireyim.
Tamam.
Somer. E, yemeği dışarıda mı yeriz? Yoksa otelde mi? Ona göre hazırlanacağım.
Sen nasıl mutlu olacaksın?
Bana fark etmez. Ben her şekilde mutlu olurum.
Gerçekten mutlu musun şu anda?
Evet.
Türkan sen bana aşık mısın?
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.